Değil mi? Hem filozoflar hem dini metinler.
Evet, bu da önemli bir ortak nokta. Hem filozoflar nefsin bedenden sonra da bir şekilde varlığını sürdüreceğini, beka düşünüyor, hem de dini metinler çok net bir şekilde ahiret hayatından, ruhun ölümsüzlüğünden bahsediyor. İnsan varlığı ölümle bitmiyor her iki yaklaşıma göre de. Ölümden sonraki hayat ruhani mi olacak, cismani mi, yoksa ikisi birden mi? Mesela İbn Sina, ahiret mutluluğunu daha çok ruhani ve akli bir kavrayış, bir tür entelektüel haz olarak görürken, kelamcılar genellikle Kur'an'daki ifadelere dayanarak bedensel dirilişi de kuvvetle vurguluyorlar.
Anladım. O halde toparlayacak olursak, elimizdeki bu çeşitli kaynaklardan süzülen İslam düşüncesindeki insan tasavvuru böyle tek düze, monolitik bir şey değil. Bayağı zengin, dinamik ve belki de şaşırtıcı derecede çok boyutlu bir resim çıkıyor ortaya.
Kesinlikle öyle. Lanet karşımızda sadece biyolojik bir varlık yok. Akıl sahibi,